Allah Azze ve Celle ayette muazzam bir günün azabı dediği ve ondan bir kimse kurtarılırsa işte o büyük kazanımı elde etmiştir veya işte büyük kazanım budur. وَذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْمُب۪ينَ dediği şey oradan kurtarılmaya bağlı. O muazzam günün azabından kurtarılmaya bağlı. Ve bu ifadeler Resulullah'ın müşriklerle olan o zorlu süreçte kendisine dayattıkları kimi değişiklikleri uzlaşma anlamında veya uzlaşma beklentisiyle kendilerince Resulullah'tan beklerken o hayır ben Allah'tan başka birini veli edinemem, Cenab-ı Hakk'a olan taraftarlığımda en küçük bir ödün dahi veremem deyip bunu asi olursam Rabbime muazzam bir günün azabından endişe ediyorum, korkuyorum diye ifade etmesi. Cenab-ı Hak bunun devamında böyle söylüyor. Zaten o günün azabından bir kimse kurtarılırsa kendisinden sarf-ı nazar edilir ve azaptan çekip çevrilirse fakat rahimahu, Allah onu esirgemiş demektir. وَذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْمُب۪ينَ. Bu yüzden cehennemdeki kişi cennetteki kişi cehennemdekiyle konuşurken وَلَوْلَا نِعْمَةُ رَبِّي لَكُنْتُ مِنَ الْمُحْضَرِينَ. Rabbimin nimeti olmasaydı ben de orada hazır olanlardan olacaktım diyor. Bu kişi cennette ve Rabbimin nimeti olmasaydı ben de senin yanında olacaktım diyor. Dolayısıyla belli ki cennettekilerin psikolojisi şu: biz aslında yaptığımız kusurlarla, eksikliklerimizle bir şekilde azapta olabilirdik. Bize Allah Azze ve Celle rahmet etti, lütufta, nimette bulundu ve kusurlarımızdan mağfiret ederek cennete soktu. O sebeple Kur'an'da çoğu ayette mağfiret ve mağfiretten sonra cennet. يَغْفِرْ لَكُمْ مِنْ ذُنُوبِكُمْ وَيُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ. Günahlarınızı mağfiret etsin, günahlarınızdan mağfiret etsin ve sizi cennetlere soksun. Bu denklem böyle işliyor. Mağfiret olunmak ve sonra cennete girmek. Evet, önceki ders başladığımız ayetle ilgili başka bir mülahaza varsa onu konuşalım değerlendirme esnasında. Yoksa müfessiri okumaya geçelim.
Çok bu başka nerelerde geçiyor?
Yani kimse,
Sarafe'an bakalım.
bir de hocam kimsenin emin olmadığını peygamberlerin dualarından biliyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın Ya Rabbi beni salihlerin arasına kat dediği yerde.
Yani bu ifadeler hepsinde olduğu halde hiçbirisi tamam bizim için korku yok gibi bir psikolojiyle yaşamamış.
Süleyman
Hepsi dualarında salih kimselerden olabilmeyi, başta Hazreti İbrahim Aleyhisselam olmak üzere.
Aleyhisselam bize rahmetinle salihlerin arasına kat dedi.
Evet, Allah Azze ve Celle'nin rahmetini ummayı, Resulullah'ın kendisi bizatihi len yudkhile ahadun ameluhul cennete.
Rabbena gfirli ve li valideyye
Hiç kimseyi ameli cennete sokmaz.
ve levle fadlullah aleykum ve rahmetuhu.
Diyorlar ki ya Resulallah, ve la ente ya Resulallah, sen de mi ey Allah'ın elçisi? Ve la ene diyor, beni de. İlla en yetegammedeni Allahu bi rahmetin minhu. Ancak Rabbim böyle üzerimden bardaktan boşanırcasına rahmetini yağdırırsa bu ümitle cennete girebileceğinden söz ediyor. Dolayısıyla bu, yani Allah'ın vaadi elbette ki hak, gerçek ama kul boyutunda baktığımızda kul kendi kusurlarını öncelediğinden, ki haklı olarak önceliyor, bunları kendisi işlemiş, Cenab-ı Hakk'ın mağfiretine ihtiyacını gözleriyle görüyor eksiklikleri dolayısıyla. O sebeple de cennete girişini böyle amelleriyle çatır çatır elde ettiği bir kazanım olarak değil, kusurlu, yalan yanlış, eksik, Allah'a yarışmayan, Allah'a yeterli bir ibadet olarak gözükmeyen amelleri dolayısıyla kendisini nakıs bulup Cenab-ı Hakk'ın mağfiretini, inayetini talep ediyor. Yani benimkiler eksik de olsa sen beni o vaat ettiğin şekilde muamele et. Nasıl bir dua vardı, ben çok beğendiğim için tekrarlıyorum girişte. Allahümme amilna bima ente ahlu ve la tuamilna bima nahnu ahlu. Allah'ım sen sana layık bir şekilde, yani sen istediğin şekilde bize muamele et. Bize yaraşır şekilde bize muamele etme. Sen sana yaraşır şekilde muamele et duası. Bu psikolojik açıdan bizim kendimizi ne kadar kusurlarımızı iyi görüp Cenab-ı Hakk'a yaraşır bir ibadette bulunmadığımızı iyi bildiğimizden, öte yandan Cenab-ı Hakk'ınsa nasıl Rahman olduğunu, Rahim olduğunu, mağfiret eden olduğunu, dolayısıyla Ya Rabbi sen sana yaraşır şekilde bize muamele et duası. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin bahsettiği o kriterleri sağlayabildiğimiz hususunda çok büyük kuşkularımız, endişelerimiz var. Hatta bırakın kusur etmeyi, yaptığımız ibadetlerin yerli yerince olduğu hususunda da yani başta Resulullah olmak üzere endişeleri varmış. Yani ben işte namazını kılar kılmaz hemen istiğfara girişiyormuş Allah'ın Resulü.
Bu ne istiğfarı? Bu işte Cenab-ı Hakk'a bu ibadeti ben yaptım ama gereği gibi yapamadım. Rabbime yaraşır şekilde odaklanamadım, huşuğumu vesaire istenen Rabbime yaraşır şekilde şey demedim. O yüzden ya Rabbi bunu ne olur bu haliyle de olsa kabul et şeklindeki hissiyat bu. Hz. İbrahim'in Kabe'yi bile yaparken kaidelerini yükselttiğindeki hissiyat. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Dolayısıyla sadece günahlara bulaşmış olmak değil, iyi yapmaya çalıştığı iyi işleri bile yeterince iyi yapamadığı hususunda çekinceleri olan Rasulleri ve Nebileri Cenab-ı Hak bize ayetlerde örneklemişken kendimizi Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiği şeyi zaten sağlamış gibi hissetmek ve sonra da elini kolunu sallayarak cennete girecekmiş gibi sanmak, bu hiç yaşadığımız pratiğe uygun düşmüyor. Allah Azze ve Celle'nin vaadi tamamıyla hak olmasına rağmen, çünkü buna karşılık biz o istenilen ideal durumda değiliz yani. Rasuller, nebiler bile kendilerini bu ideal durumda görmezken, çünkü Allah Azze ve Celle'nin aşkın ve yüce ve her türlü hakkı üzerimizdeki sahipken biz kulların ona karşı davranışlarımızdaki kusur, eksiklikler, ancak Allah Azze ve Celle'nin tamam tamam bağışlıyorum demesiyle olacağı benziyor bu iş. Yani bizim yalan yanlış, eksik, kusurlu yaptığımız, hani belki ben bazen düşünüyorum ki cennete girenler diyecekler ki Cenab-ı Hak o kadar böyle eksiği, gediği şeyi kabul etti ki bir tek inadına Cenab-ı Hak'la didişmiş olanlar, inadına mağfiretini, rahmetini yaşam boyunca hep tepmiş olanlar cehennemi boyladılar. Bunlar da bir tek onlar dediğime bakmayın, az bir kesim değil, insanlığın çoğunluğunu oluşturuyorlar. Ama bir tek onlar yani helak oldular. Diğerleri öyle böyle biraz korkarak, belki biraz azaptan vesaire endişe ederek yahut kısmen yanarak ama bir şekilde eninde sonunda Allah Azze ve Celle onları mağfiret etti. Onlar cennete kavuştular. Belki diyorum meleklerin haber verdiği akıbet de bu olsa gerek. Yoksa günahların mağfiret edildiğine dair bir açık garanti yok orada.
Ya mahkeme süreci var hocam orada. Mahkeme sonucu sonucunda yani.
Tabi muhakeme, dolayısıyla muhasebeyi de aslında atlamış olur. Yani eğer evet,
Zaten kavuşanlar elhamdülillahillezî eshebe ennel hazen diyor ya.
evet cennete girince çok güzel bu ayette Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen inne rabbena legafurun diyorlar. Cennete girmişler, hüzünü giderdi Rabbimiz bizden, hamdolsun ona diyor. Dolayısıyla bir tedirginlik, bir sıkıntı bu ara süreçte söz konusu olabilir ama işin belki melekler o ilk anda müminlere akıbetiyle ilgili Cenab-ı Hakk'ın yani Vaadini belki haber veriyorlar. Ama günahlarımız ne olacak, onları da affetti mi diye sorsak belki diyecekler ki o Allah'ın bileceği bir şey. Biz bilmiyoruz ama sen iman ile göçtün. Yani mümin olarak hayatını tamamladın ama kusurlusun, yanlışların var. Belki de Allah Azze ve Celle'nin ayetini okurlar. وَآخَرِينَ اَعْتَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ خَلَطُوا عَمَلًا صَالِحًا وَآخَرَ سَيِّئًا عَسَى اللّٰهُ اَنْ يَتُوبَ. Derler ki عَسَى اللّٰهُ اَنْ يَتُوبَ. Olur ki Allah bağışlar veya umulur ki Allah bağışlar. Biz zaten şu an itibariyle, yani kendim için söylüyorum, şu an itibariyle bu kategorideyiz yani daha. Çünkü işlediğimiz günahlarla zaten itiraf boyutu inşallah itiraf etmişizdir. İtiraf edilecek Allah Azze ve Celle'nin itiraf diye tanımladığı şekilde kendisine tabi ve bağışlanma dilemişizdir ama bir şekilde iyiye kötüyü karıştırdık. İyiye kötüyü hiç karıştırmama gibi idealize bir durumdan bahsedince bunun da örneğini işte göremiyoruz yani. Allah Azze ve Celle bahsediyor ama isim olarak, şahıs olarak şudur budur, hiç günah işlememiştir gibi bilmeyiz yani. Allah Azze ve Celle bütün kullarının en iyi şekilde durumlarını o biliyor. Vallahu a'lemu bi imanikum. İmanlarınızı en iyi Allah Azze ve Celle biliyor diyor ayette. Veya vallahu alimun bil muttakin. Allah sakınanları en iyi kendisi bilendir.
Eleyhissallahu bi alimi.
Eleysallahu bi a'leme bi'ş-şakirin. Şükredenleri en iyi Allah bilmez mi? Dolayısıyla cehennemden sarf edilip, savılıp, uzaklaştırılıp, görmezden gelinip artık günahları ve uzaklaştırılanlar, işte Allah'ın rahmetine kavuşanlar onlar diyor ayet-i kerime. Men yusraf anhu yevme izin, o gün ondan bir kimse kurtarılırsa işte Allah, o Allah'ın kendisine rahmet ettiği bir kimsedir.
Bir de fevz kelimesi kurtulmak mı ya?